Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Cemre Solmaz ve Emre Aslan bugünkü Instagram storyleri. Hadi hemen Emre Aslan ve Cemre Solmaz'ın Instagram storylerine geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.
Bir şey istemiyorum dedin ya. Ben olmayacak duaya da amin demem. Bundan sonra ben de yoluma bakarım zaten, anladın mı? Rahatsız etmem seni.
Ay ne olur peşimden koş Emre.
Ne sanıyorsun beni? Ah aşkım aman aşkım, sen ne dersen tamam aşkım. Acılar içinde kaldım, ne istersen söyle aşkım, bu senin hakkın. Ah aşkım aman aşkım.
Bak demin de Mustafa Ceceli dinledik. Biz gittikçe Yemekteyiz'e katılacak bir çift haline geliyoruz.
Evet arkadaşlar, video hakkındaki görüşlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Hadi hemen Cemre Solmaz ve Emre Aslan'ın bugünkü Instagram storylerine devam edelim. İyi seyirler. Arkadaşlar, Cemre Solmaz ve Emre Aslan'ın Instagram storyleri bu şekildeydi. Video hakkındaki görüşlerinizi ve düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Bu tarz videoları beğeniyorsanız da kanala abone olursanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.